Demek ki bir şey var, sır var. Salavatlarda sır var. Duada peygambere ayırmanın, sözü peygambere ayırmanın, sadece ona dua etmenin sırrı var. Tekrar geldi dedi ki, Ya Resulallah, ben size duamın tamamını ayırıyorum. Ben bir dua edeceğim zaman sadece size dua ediyorum. Deyince dedi ki Peygamberimiz, sen vallahi bütün hayırları da elde edeceksin. Allah Allah. Ne bu? Ya işte ne istiyorsun sen duanda? Allah'tan mağfiret istiyorsun. Efendim çoluk çocuk istiyorsun, at araba istiyorsun, dünya zevkleri istiyorsun, keyfiyet istiyorsun, ahiret hayrı olsun onu istiyorsun. Bunların hepsi diyor peygambere dua etmenle zaten otomatik gerçekleşecek. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Allah'ım o peygambere, al ve ashabına ve kendisine bolca selam eyle diye dualarımızı ona göre. O yüzden öyle bir peygamber ki bütün dualarımızı ona ayırsak bizim dünyevi işlerimiz de uhrevi işlerimiz de yoluna giriyor mu?